Birisinden iki bin beş yüz T L alacağım vardı. Bunu fırsat bilerek bana sosyal medya üzerinden, sahte fake hesap üzerinden, Facebook hesabı üstünden yazıştı, yazı yazdılar. Biz dediler beyefendi size yardımcı oluruz dediler. Bize özelden bir dönüş yapın dediler. Ben de onlara güvenerek döndüm. Bizim bir tanıdığımız arkadaş var dediler. Kendisi icra müdürüdür. Bu tür işlerle uğraşır dediler. İcra müdürünün telefon numarasını verdiler. İcra müdürü dedikleri şahıs işte şeyde Osmaniye'nin Bahçe ilçesinde yaşayan isimli kırk üç yaşlarında bir beyefendi. Önceden çalıştığını, bu tür olaylar yüzünden hastaneden temizlik görevlisi olarak çalışıp da çıkarıldığını öğrendim. Bunu da öğren-, öğrendiğim sosyal medyadan. Yakınları dedi bana böyle böyle.
Peki senden para mı istediler bunlar?
Evet, benden ilk başta üç yüz elli lira işlem için para istediler. Haciz şey adam için haciz işlemi parası istediler. Aradan geçti dört saat. Bir üç yüz elli daha lazım dediler. Borç dediler. Ne borcu dedim? Dosya borcu. İşte o öyle öyle derken dört bin lira dolandırdılar.
Kendini ne, ne diye tanıttı sana?
İcra müdürü, avukat da sayılırım dedi. Şimdi ne olacak, ne zaman gelecek bu para bana deyince biz sana haber vereceğiz dediler. Bu ödediğin dört bin lira birikecek, sana geri adam icralık olduktan sonra sana geri dokuz bin sekiz yüz seksen T L olarak geri gelecek dediler. Yanıltmacı yaptılar, kandırma. Bunun daha önceden farklı farklı insanları da dolandırdığını duydum sosyal medya üzerinden. Onlara da söylüyorum, kim bu şahsa dolandırılmışsa, kim bu şahıstan alacağını almak istiyorsa gitsinler benim gibi savcılığa, karakola, polise, CİMER'e başvursunlar, haklarını arasınlar, birlikten kuvvet doğar diyorum. Emniyet çalışma başlattık dedi. Adliyede çalışma başlattık. Başvuralı ben iki ay oldu. iki üç ay oldu. Soruşturma dosyamı bakıyorum, inceliyorum. Şahıs her yerde aranıyor diyorlar. Ben yani bu, bu kadar parayla kredi çekerek borç yaptım. Şimdi de işte bunlardan paramı alamadığım için bankaya olan borçlarımı dahi kapatamıyorum. Bankalar sürekli beni arıyor. Yani onlardan ricam var. O kendini icra müdürü diye sana bir ricam var. Daha fazla beni oyalamasın. Lütfen paramı yatırsın. Durumum yok. Annem yaşlı, babam yaşlı. Zor zor imkanlarla üniversite okumaya çalışıyorum.
Sen Ordu'da mı yaşıyorsun?
Ordu Gülyalı ilçesinde yaşıyorum. Giresun Şebinkarahisar ilçesinde de iki yıllık üniversite okuyordum. Bitirdim, mezun oldum.
İşte burada elimde dekontları da ne kadar ödediğime dair şeyde de var. Savcılıkta ve emniyette de var. Burada benden ilk başta yüz otuz lira ücret alıyor. Sonra on iki Nisan saat on iki kırk birde ilk benden yüz otuz lira almıştı. Ee, sonra da benden işte geçiyorum. on iki Nisan on altı otuz üçte tekrar yüz otuz almıştı benden. Sonra işte devam ediyorum buradan en aşağıdan. on dört Nisan'da bu sefer de on dört Nisan saat on beş on dörtte benden üç yüz almıştı. Sonra benden tekrar on dört Nisan on sekiz otuz beşte üç yüz T L aldı.